Merhaba sevgili izleyiciler, bir on dakikada daha beraberiz. Bildiğiniz gibi on dakikalarda meraklı suallere, ilginç suallere cevaplar arıyoruz. Bu hafta da sizin için bir sualim var. Her şeyi Allah yaratıyorsa sebepler neden var? Yani sebepler dediğimizde tabii eşyayı düşünmemiz lazım. Öncelikle şöyle bir durum var. Bunu hepimiz kabul ederiz. İşe gitmek için otobüse biniyoruz. Karnımızı doyurmak için ekmek arası köfte yemek zorundayız. Susuzluğumuzu gidermek için şişe su içiyoruz. Bunun dışında işte maaşımızı almak için patronumuza muhtacız, çalışmaya muhtacız vesaire. Her şeyi sebeplerle yapıyoruz. Sebepler dışında, sebeplerin ardı yollarla bir şeyleri başarabiliyor değiliz. Bu bizi şöylesi bir duruma itiyor. Bir tarafta sebepler var ve onlarla başardığımız bir şeyler var. Yani nedenler ve sonuçlar var. Diğer tarafta da Cenab-ı Hakk'ın bize teklifi, Cenab-ı Hakk'ın bize emri diyelim daha doğru olur. Emri şu yönde, Kur'an-ı Kerim'de sarih beyanlarla. Mesela diyor ki Allah her şeyin yaratıcısıdır. Başka bir şey yaratıcı bilmeyin. Bu Zümer suresinin altmış ikinci ayeti. Yine başka bir ayeti kerimede diyor ki göklerin ve yerin tedbir ve tasarrufu ona aittir. Bu da Zümer suresinden altmış beşinci ayet. Şanı ne yücedir onun ki her şeyin hüküm ve tasarrufu elindedir. Bu da Yasin suresinden seksen üçüncü ayet. Hiçbir canlı yoktur ki Allah onu alnından tutup kudretine boyun eğdirmiş olmasın. Bu da Hud suresinden elli altıncı ayet. Zaten Kur'an-ı Kerim'in geneline baktığımızda tevhidin Kur'an-ı Kerim'in özünü oluşturduğunu görürüz. Yani Cenab-ı Hak bize şu dersi veriyor. Evet, sizin nazarınızda bazı şeyler nedenler ve sonuçlarla oluyor. Bazı şeyleri yapmadan bazı şeyler vücuda gelmiyor. Ama bu zahiri olan şeye kanmayın. Bunlar asıl değil. Sana gö- öyle görünen her şeyler var ya, aslında onlar öyle değil. Bu nedenle şükrünü onlara değil bana sunmalısın. Cenab-ı Hak böyle emrediyor bize. Kur'an'ın geliş sebeplerinden birisi bu. Dediğim gibi bu durum bizi iki boyutlu, iki algılı bir aleme götürüyor. Yani bir taraftan sebepler içindeyiz, varlık içindeyiz ve sebeplerle boğuşuyor, onlarla yardımlaşıyor, onlarla bir şekilde beraber uyum içinde veya onları aşarak bir şeyleri başarmaya çalışıyoruz. Böyle bir alemin bir taraftan içindeyiz. Bir koşuşturmaca, bir telaş, bir yardımlaşma, bunların hepsi var. Ama diğer taraftan da şu var. Şunu bilmeliyiz, şunun şuurunda olmalıyız. Bunları yapan kendileri değil, bunları yapan aslında Allah. Sonuçları yaratan aslında Allah. Bunu bilmemiz gerekiyor.
Ve hakikaten ne zamanki sebepler bizim üzerimize üzerimize geliyor, o zaman üzerimize geldiği zamanlarda biz Allah'ı daha net okuyoruz. Mesela şey denir, e, düşen bir uçakta ateist bulamazsınız denir. Neden? Çünkü uçak düşerken bütün sebepler aslında vazifeden azloluyor gibi. Yani sizi kurtarabilecek bir sebep yok. Yalnızca Allah kalıyor. Ama diğer zamanlarda sebepleri de bir nevi vesile ve vücuda getiren olarak gördüğümüz için sebeplerden elimizi çekmiyoruz. Peki bu durum neden var? Yani Cenab-ı Hak neden sebepleri yaratmış o zaman? Madem bizim şükrümüzü istiyor, bizim kulluğumuzu istiyor, bizim sadece ona ibadet etmemizi istiyor, vesilelere kapılmamızı istemiyor. O zaman niye alemi böyle yarattı? Sebepler olmasa olmaz mıydı? Doğrudan şükrümüzü ona eda etsek, mesela karnımız acıktığında Allah'tan doymayı dilesek ve Allah bizi doyursa, doyma hissini yaratsa, hiç vesileler olmasa veya işte bir yere gitmek istediğimizde sadece gitmeyi istememizle, dua etmemizle Cenab-ı Hak bizi oraya gönderse, ışınlasa tabiri caizse. Böyle olsaydı veya işte hastalandığımızda ilaç kullanmasak da sadece şifa dilesek ve şifa bizde yaratılsaydı. Böyle olsa olmaz mıydı? Hem böylesi kulluğa, Cenab-ı Hakk'a tesbihimize, tazimimize, te, e, onu tenzihimize daha iyi olmaz mıydı? Daha iyi gelmez miydi kulluk açısından da? Cenab-ı Hak niye alemi bu sefer bize sebeplerle yarattı madem onlara muhtaç değil? Bu sorgulama bizi şuna götürüyor, şöyle bir şeye götürüyor. Allah varlığı kendisini ondan okuyalım diye yarattı. Doğrudan onu okuyalım diye değil ya da sadece onu okuyalım diye değil ya da sırf onu okuyalım diye değil. Allah varlığı arkasında onu okuyalım diye yarattı. Bu şunun da aynı zamanda sınanması ve düşünülmesi. Peki sırrı imtihan ne? İmtihan, imtihan olunan kişiye seçenek sunmaktır. Yani imtihan olunan kişi karşısında birden fazla seçenek bulur. Hepimiz sınavlara hazırlandık, testlere, üniversite sınavlarına girdik. Az buçuk bunları biliyoruz. Bir sınava girdiyseniz birden fazla seçenek vardır karşınızda ve onlardan birini seçmeniz istenir sizden. Bu neyi ispat eder? O dersi alıp almadığınızı ispat eder ya da onun şahidi olup olmadığınızı ispat eder. Cenab-ı Hak da bize sebepleri yaratmakla aslında bir şık daha veriyor. Aklımıza bir kapı açıyor. Diyor ki sana böyle şeyler yarattım ama bakalım aklını, iradeni, kalbini, latifelerini ve marifetini ve tefekkürünü kullanıp bunların ardında asıl yaratanın ben olduğumu bilecek misin? Yoksa sati kalıp, tembellik edip, derin düşünmeyip, gaflete dalıp sebepleri yaratıcı olarak bilip şirke mi gireceksin? Cenab-ı Hak bizi öncelikle bu imtihan üzerine yaratmış. Zaten bununla imtihan oluyoruz. Bu nedenle Cenab-ı Hakk'ın bir şeyleri sebeplerle yaratması, imtihanın da sırrının iktiza ettiği bir şey. Ama bunun yanında başka bir şey daha var.
Ki bunu Bediüzzaman Hazretleri Mesnevi Nuriye isimli risalesinin Lemalar bölümünde söylüyor. Sebeplerin bir fonksiyonu daha var. O da şu. Hemen okuyayım o kısmı. Buradan da siz takip edebilirsiniz. Şöyle küçülteyim. Şuradan itibaren. Zaten başta okuduğum ayet-i kerimelerin tefsiri bunlar. O ayetler bu ayetler. Evet. Sultan-ı Ezeli'nin memurları vardır. Ama icraatçıları değillerdir ki saltanat ve rububiyetinde ortak olsunlar. Demek esbab ancak ve ancak kudretin izzetini, rububiyetin haşmetini izhar için vaz edilmiş bir takım vasıtalardır. Yoksa kudretin acz ve ihtiyacı için muavenet eden yardımcı değillerdir. Yani haşa Allah aciz olduğu için, yardıma muhtaç olduğu için, sebepler olmadan sonuçları yaratamadığı için bu sebepler var değil. Allah sebepsiz de yaratabilirdi. Sebepler bizim için var. Geleceğiz oraya. Beşer sultanlarının memurları ise sultanların ihtiyaç ve aczlerini def için tayinlerine zaruret hasıl olan yardımcı ve ortaklarıdır. Burada Cenab-ı Hak, yani Cenab-ı Hakk'ın üzerinden Üstad Hazretleri şu dersi veriyor bize. Bunu insanların sultanlığı gibi düşünmeyin. İnsanlar yardımcıya muhtaçtır ve vesileleri yardımcı olarak kullanırlar. Bir padişah tek başına bütün ülkeyi idare edemez. Ne yapar? Memurlar kor, vezirleri olur, ordusu olur vesaire vesaire. Bunlarla yönetebilir. Çünkü insan acizdir ama Allah böyle vezirlere muhtaç olduğundan yaratmaz onları. O aslında kudretinden, kudretinde aciz olduğundan değildir. Binaenaleyh Allah'ın memurlarıyla insanın memurları arasında münasebet yoktur. Karıştırmayın. O farklı, bu farklı. Yalnız gafil ve cahil olanlar hadiselerde ve vukuattaki hikmetleri, güzellikleri göremediklerinden Cenab-ı Hak'tan şekva ve şikayetlere başlarlar. İşte o şekva ve şikayetlerin hedefini değiştirmek için esbab vaz edilmiştir. Çünkü kusur onlardan çıkıyor, onların kabiliyetsizliğinden ileri geliyor. Yani bu ne demek? Öyle şeyler yaşıyoruz ki onların ardında Allah'ın olduğunu o an göremiyoruz. Biz dünyayı parçalardan algılıyoruz. Yani dünyayı parçalarla görüyoruz. Bütünün hikmetini kuşatamıyoruz. Aklımız yetmiyor buna. Aciziz, kısıtlıyız. Yaratılmış olmaktan gelen kısıtlı yanlarımız var. Mesela bir hastalık geldiğinde bu hastalığın ahiretimizde nasıl kazandırdığını, dünya hayatımızda ne gibi katkıları olduğunu o an göremiyoruz. O an bizim gördüğümüz ne? O an bizim görebildiğimiz o hastalığın bizim burnumuzun akmasına sebep olduğu ya da başımızı ağrıttığı veya işte işimizi yapamaz hale getirmesi veya sıkıntı vermesi. O an gördüğümüzden bir hüküm çıkarıyoruz ve diyoruz ki bu yanlıştır. Bunun başıma gelmesi kötü bir şey. Ben bunu bana getirenden şikayet ediyorum diyoruz, şekva ediyoruz. Cenab-ı Hak işte sebepleri yaratmış ki bu bizim şekvalarımız sebeplerde takılıp kalsın, ona gitmesin. Çünkü biz bir anda varlığın bütününü göremiyoruz. Eğer es- arada esbab olmasaydı biz doğrudan Allah'a şikayet etmiş olacaktık haşa. Ve bu yüzden azabımız da Gelmek zorunda kalacaktı hemen. Yani bu şu demek, şunu anlıyoruz. Cenab-ı Hak sebepleri bize yardımcı olmak için yaratmış. Kendisi yardıma muhtaç olduğu için değil. Esbabın varlığı bizim imtihanda daha başarılı olmamızı, şikayetimizi ve şekvamızı Allah'a değil sebeplere sunmamızı ve böylece Cenab-ı Hak'tan şikayet etmeyip onun azabına maruz kalmamamızı sağlıyor. Böyle bir vesilelik sağlıyor, böyle bir perdelik sağlıyor. Bu nedenle esbabı böyle görmeli, bize bakan yönleriyle görmeli ama onu asla Halık'ın ortağı, işte şeriki, işlerinin yardımcısı gibi düşünmemeliyiz. Böyle bir dalalete sapla, sapmamalıyız. Böyle bir ders de var burada. Bir on dakikanın daha sonuna geldik. İnşallah başka bir on dakikada başka farklı, garip, ilginç suali cevaplandırmak üzere Allah'a emanet olun.